Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Ee, Torbalı'dayım. Sirius Karavan'a geldim. Selçuk'la beraber. Biliyorsunuz e, bir tane küçük bir camper, yani kamp römorku almıştım. Ee, ilk aldığım hali bayağı kötüydü. Hatta sizler tarafından inanılmaz e, <laughs> eleştirildim yani. E, siz de haklı olarak gördüğünüzü tabii söylüyorsunuz. Yani ben de alırken e, kötü bir şey aldığımın farkındaydım ama e, onu neye çevireceğimi hayal ederek aldım. E, bir de tabii uygun fiyatlı aldım. Yani alma e, şeyimin en önemli etkeni uygun olmasıydı fiyatının. Şimdi Selçuk'la bayağı bir cebelleştik sağ olsun. Ee, bana bu konuda çok yardımcı oldu. Gel dedi, burada beraber e, bunu adam ederiz, birlikte yaparız dedi. Beraber işe koyulduk ve bu camper'ı ortaya çıkardık. Şimdi size yaptıklarımızı göstereceğim. Bunu gösterdikten sonra da bugün Kısıkköy'e gideceğiz, mobilyacılara. Orada çok özel, güzel bir firmayla sizi tanıştıracağım. Onlar da bunda değişiklik yapacak. Ama ne yapacaklarını ben de bilmiyorum.
Söylemeyeceğim.
He?
Söylemeyeceğim.
Selçuk'un bir sürprizi varmış. Sen anlat. <laughs>
Yani e, önceki videoda da söylediğim gibi e, bunu yineleyeceğim. Hı, oraya gittiğimizde de anlatıp söyleyeceğim zaten.
Hı hı.
Türkiye'de değil, dünyada tek olacak.
Yapılacak şey.
Yapılacak şey.
Allah Allah. <laughs> Tamam.
Peki şeyi de sorayım. Bu kadar, yani ben içime sindi, bilmiyorum senin sindi mi?
Neyi? Benim de çok sinirli yani.
Bu hale geleceğinden nasıl kafanda böyle bir şeyler var mıydı?
Daha Ya bir hayalim vardı zaten. Hani bunları falan, yani ben sana hayalimi aktardım.
Hı hı. Evet.
Sen de beni anladın yani. Anlaşabilmek de çok önemliydi.
E- Evet, tabii tabii kesinlikle.
Ben şimdi şunu yapalım. Mesela şu alüminyumu istiyordum. Ben sana gösterdim.
Hı hı.
Sen hiçbir zaman ya olmaz demedin.
Demedim.
Geldin, benimle araştırdık. İzmir'e gittik.
Na- nasıl, neyi nasıl yaparız'a baktık her zaman.
Tek tek bunları. He, her zaman bulduk. Bir de Selçuk'un şöyle güzel bir yanı var. Bu konuda yani şu karavan ekipmanları, ustaları, işte malzemecileri olsun, inanılmaz bir çevresi var. Yani hani şunu bile yaptıracak adamı var yani. Hani kendi elinden gelmese bile şunu bile yaptıracak, işte şunu yaptı. Yani elektrikten tutun ıvır zıvır her şeyine kadar yaptıracak biri var. Mesela şu dolabı ben hazır alsaydım belki dünya kadar para ödemek zorunda kalacaktım. Ama ha, bulamayacaktım ki araştırdım da ben yani.
Ki belki bulamayacaktım. Hı hı.
Bunu mesela Mithat Usta var. Önceki videolardan biliyorsunuz, Selçuk'un ustası. Geldi burada tıkır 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 tam bizim kafamızdaki her şeyi yaptı yani. Ya tutacağından kilidine kadar her şeyi tek tek göstereceğim şimdi size. Yaptı. O konuda gerçekten çok iyi yani. Ee, Şimdi söylesen.
Ya biz mü-, müşteri lafını kesiyorum abi. Biz, e, müşterilerimiz her zaman böyle çalışıyoruz.
Evet.
Müşterilerimiz bize, e, fotoğraf gösteriyor, hayallerini anlatıyor.
Evet.
Biz hep, e, aşama aşama zaten onlara da atıyoruz.
Hı hı.
Bu mu? İstediğim bu mu? Hani Google'da aradığınız bu mu var ya, biz aynı şekilde onlara soruyoruz her zaman.
Evet. Aynen.
İstediğin bu mu? Bu şekilde mi olacak?
Hı hı.
Vesaire diye. Hep birlikte koordineli gidiyoruz. Ona göre de ortaya güzel şeyler çıkarmaya çalışıyoruz. İnsanları mutlu etmek amacımız şey değil.
Aynen.
E, alıp da sorun yaşaması değil.
Yani olsun bitsin değil yani.
Değil.
Evet.
E, kesinlikle.
Ya mesela şunu örnek söyleyeyim ben size. Evet.
<laughs>
Mesela şu, ben buraya ilk geldiğimde Selçuk'un bir karavanı vardı. Peugeot Boxer.
Evet, sattığımız kendi karavanımız.
O gün de nasip oldu, satıldı. İlk tanıştığımız gün.
Evet, satıldı.
Masasında şöyle bir oynaklık var. Ya belki bir, birçoğunuz anlamaz yani, öyle söyleyeyim.
Çok aha.
Ama alan kişi tabii rahatsız etmiş haliyle.
Hı hı.
Mesela ben yapamam edemem demedi. Biz malzemeyi aldık. Bunun aynısından gittin aldın, onu değiştirdin yani.
Daha kalitelisi çıkmış. Gittik daha kalitelisini aldık.
Ha. Sen onu değiştirdin ki ha, mutlu mutlu olsun diye.
Onu değiştirdim, ücretsiz tabii ki de. İki, iki yıl her zaman arkasındayız bütün yaptığımız işlerin.
Evet.
O çok önemli.
Aynen.
Yani bir de biz e, biraz şeye kaydım ama hani anlatmaya başladık. E, biz malzemenin de kalitelisini kullanmaya çalışıyoruz ki müşteri yarın öbür gün bizim arkamızdan e, hayalini gerçekleştirirken e, kızıp e, şey yapmasın, e, <laughs> söylesin.
Yani. Evet.
E, önemli olan e, mutlu etmek dediğim gibi her zaman da işlerimizin arkasındayız.
Aynen. Aynen. Ya aksaklıklar çıkabiliyor tabii yani.
Çekim çıkabiliyor.
Çünkü çok teferruatlı bir iş.
Su tankında çıktı mesela.
Ha, mesela bir şey yaparken orada ha, başka bir sıkıntı çıkıyor ama burada önemli olan ha, çözmek, müşteri memnuniyeti, o konuda kefilim yani gerçekten.
<laughs> Kaç kere söktük. Çözüme gitmek. <laughs> Teşekkür ederim.
Şimdi çok uzatmadan tek tek ben kamerayı elime alayım. Selçuk bize yaptıklarımızı bakın tek tek göstersin.
Hı hı.
Ee, gerçekten çok değişti. yüzde doksanını tamamladık ama asıl en önemli benim de merak ettiğim yüzde onluk bir kısım kaldı değil mi?
Evet, evet.
Evet. Neler yaptık Selçuk?
Şimdi depoyu e, biz şey olarak düşündük.
Anlat.
Hem depolama alanı hem de buzdolabımızı buraya koyalım. Su depomuzu da buraya koyalım. Su deposunu göremiyorsunuz tabii. Su deposu bunun altında.
Evet.
Ee, ha, altmış litre bu, e, hani müdahale edebilirsin ve suyu doldurabilelim diye bu şekilde geçici bir e, böyle bir şey koyduk.
altmış litre kadar bir su depomuz var. Evet, bakın suyu buradan dolduracağız.
Burada suyu buradan dolduruyoruz.
Ayrıca şunu da ben de unut söyleyeyim, vanamız var.
Hı hı. Vanamız var yan tarafta. Oradan istediğimiz zaman açıp kapatabiliriz.
Hı hı.
Buzdolabımızı buraya konumlandırdık. O sırada ben açayım, çalıştıralım.
Tamam. Arkada sigorta kutusu var. Onu birazdan göstereceğiz size.
Evet.
Bakın şu an çalıştı.
Şu an çalışıyor.
Şu an aküden besleniyor.
Hı, aküden besleniyor ve aküye de bir etkisi yok.
Aynen.
Hala on iki nokta yedi. <laughs> Aldığımızdan beri on iki nokta sekizde on iki nokta yediye testlerle birlikte şey yaptık.
Evet.
Ters mi koyduk?
Şuradan. Ha. Akü şey, e, buzdolabımız Gizem'in hediyesi.
<laughs> Evet.
Yani kompresörlü bir buzdolabı değil. Biraz daha basit.
Ama sizin çok uzun bir kampınız olmayacak ki. Maksimum iki gün demiştin abi.
Evet. Aynen.
Sizin için yeterli olacaktır. İçine, içine e, buz atmanı tavsiye ediyorum.
Portatif olsun dedik.
Çünkü çok soğutan bir dolap tarzı değil bunlar.
Tamam. Hı hı.
Ama soğukluğu koruyan bir e, ürün.
Evet.
E, buz attığın zaman etini, e, e, içeceğini vesaireni soğuk tutabilirsin. O konuda için rahat olsun.
Tutacağım. Evet. Tamam.
Sana yeterli olacak bir buzdolabı. Burada hidroforumuz var. Buradan hidrofor arkaya suyu basıyor.
Tamam.
Burası da depolama alanımız. Gene kaldı sana.
Aynen, bak bize yer kaldı burada.
Hı hı. İçeriye mi geçelim?
İçeriği göstereyim. Işıklarını yak istiyorsan.
Işıklarını yakalım. İki miydi? Bunda yapışkanlarını yapıştırmadık daha.
Yok. Bir de.
Bir. Pardon. Hidrofor açtım. Buyur abi, geç istersen sen.
Şöyle
Şöyle ışığı da burayı da yakalım.
buraya döşemeler yaptık.
Gel böyle istersen.
Değil mi?
Evet.
Buraya bir, e, küçük bir dolap yaptık.
Bunu kapaksız daha rahat kullanırsın diye kapak yapmadık. Çünkü alan, alan dar olduğu için.
Aynen, yani kullanınca anlayacağız. Eğer kapak ihtiyacı olursa basit basit bir şey.
Evet. Onu da yaparız, hiç sorun değil. Ha, bak. Yapabiliriz.
Ee, bu aşağı döşeme yaptık. Onun üstüne bir minder alacağım ben.
Hı hı.
Şey, yatak.
Bu arada yalıtımı da anlatalım.
Ya onu da anlatalım.
En alta bir yirmi milim bir yalıtım döşedik.
Hı hı.
Onun alt, üstüne e, önceki suntalarımızı kullandık. Onun üzerine tekrar bir on milim döşedik.
Hı hı.
Onun üzerine bir de bunu koyduk. Bir de yatağın gelecek. Üstünde de e, bir şeyler olacağı için her taraftan yalıtımın çok e, düzgün bir şekilde olacaktır.
<laughs> Tabii şunu da atladık. Bu boyayı da yaptırdık biz.
Poliyere boya yaptırdık.
Bu zırhlı boya diye geçiyor.
Evet evet.
Çok dayanıklı.
Hatta delerken görüyorsunuz, zor deliyoruz abi. E, vidaları atarken.
Evet. Yani su yalıtımını falan bununla sağladık. Isı yalıtımı da sağlıyormuş aynı zamanda.
Isı yalıtım da sağlıyor. Hani siyah çeker diyeceksiniz. Yok, tavanda da yirmi milim var. Yan duvarlarda sadece on milim e, yalıtımımız var.
Hı hı. Ya içerisi buzdolabı gibi oldu yani.
İçerisinde hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. O konuda hemfikiriz.
Evet. Şurada bir havalandırma, böyle bir kapak var. Şu karşıda penceremiz var sineklikli.
Sineklik, onu göstereyim mi?
Hem perde oluyor hem sineklik oluyor.
Şöyle perde ve sinekliğimiz.
Evet.
Burada U S B şarj edebileceksiniz.
Çift girişli U S B'miz var.
Hı hı.
Cepler yaptık.
Cep telefonunuzu oraya koyabilirsiniz.
Evet.
Bu içerisi de böyle.
Dışarıda bir aydınlatmamız var.
Onu da açalım, olmadı göre gösterelim.
Bakın burayı burada otururken mesela burayı aydınlatsın diye burada güçlü, yani şimdi gündüz gözüyle bile güçlü, gece daha da aydınlatacak.
Hı hı. Gece daha, daha aydınlatır, evet.
Tamam, kapatabilirsin.
Tamam.
Bu çamurlukları kendimiz yaptırdık.
Hı hı.
Değil mi?
Kıvırttırdık.
Hı hı.
Ee, vidalarını sadece biz attık.
Alüminyum bunlar. Şöyle arkaya doğru geleyim.
Ve mutfağımız.
Şunu da açalım.
Belki en çok vakit geçireceğimiz yer belki değil mi?
Evet. <laughs>
Burada
Burada şöyle hidroforu açalım.
suyumuz bu şekilde akıyor.
Suyumuz akıyor. Kapatıyorum.
Buranın ışığını açalım. Burada bir aydınlatmamız var gece bulmak için.
Aydınlatmamız var. Ocağımızı yakalım.
Kamp ocağımız takipçilerimizden Arzu Hanım'ın bize hediyesi.
Gazımız mı?
Kendisine teşekkür ediyoruz.
Gazımız bitti herhalde.
Yok, yandı demin.
Yandı mı?
Söndü mü? Demin yanmıştı ama. Evet, ocağımız bakın bu şekilde yanıyor. Emniyeti var burada. Aynı zamanda açması kısması bakın şöyle kısabiliyorsunuz.
Hı hı. Kısabiliriz.
Açabiliyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Bunu kaldırıyorsunuz.
Emniyette şu anda yanmaz.
La, lavabo var.
Lavabomuz.
Çınar İnşaat. Aytekin arkadaşımızın hediyesi batarya.
Evet. Bu da batarya böyle uzayabiliyor.
Dışarıda banyo yapabiliyorsunuz.
Dışarıda duş yapabiliyorsunuz. Alan dar olduğu için kendimiz el yöntemiyle bunu şey yapıyoruz.
Buraya dedim ki Selçuk'a, yani bir tezgah ihtiyacı olacak. Yani hani bir domates, biber bir şey hazırlayacaksın burada mesela.
Evet.
Ne yapalım dedim. O da böyle bir fikir düşündü. Ee, bakın burası aynen çok güzel.
Sana da biraz sürpriz oldu aslında, söylemeden yaptım.
Bakın aşağıda akümüz duruyor. Hem bir depolama alanımız var şurada küçük. Orada akümüz var. Bunu kapattığınız zaman oranın kapağı aslında bu.
Aynı şekilde şöyle göstereyim.
Açtığın zaman da masa oluyor.
Aynı aslında şöyle amortisörlü zaten.
Evet. Yani bayağı bir yük taşıyor bakın. Ee, hemen aşağı gitmiyor.
Yeterli olur.
Aynen.
Yani istersen ona bir daha sonra baktığın şey oldu. Bir çubuk bir şey yapabiliriz, sabitleriz yani.
Olabilir yani. Yani. Hı hı. Bu şekilde bayağı bir değişti.
Bu şekilde.
Lambalarımızı onlar değişti.
Amortisörlerimizi değiştirdik.
Lambalar değişti.
Stoplarımızı değiştirdik, evet.
Evet. Şimdi buradan kısa gidiyoruz.
Kısa gidiyoruz. Ondan sonra ben seni gönderiyorum.
Yani birkaç gün göremeyeceğim değil mi?
Birkaç gün göremeyeceksin, uzaklaşacaksın. Araya hafta sonu girecek zaten. Pazartesi muhtemelen başlarız.
Hı hı.
Ee, çözüm ortağımızın yanına gideceğiz. Buradan Taurus Offroad.
Tamam.
Ee, onlarla birlikte çalışıyoruz biz. Kendi karavanlarımızda da, e, diğer karavanlarda da onlarla birlikte çalışıyoruz. Birlikte yaptığımız işler var. Onların sadece yaptığı işler de var.
Evet.
Mesela şimdi bir karavana başlayacağız birlikte. Ee, birlikte karavan da üretimi yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, nasıl bir karavan? Biraz şey anlatayım. Hani nasıl bir yere gideceklerini orada daha iyi anlarlar. Mesela siz bir kasalı kamyonet aldınız. O kasayı biz çıkartıyoruz. Arkası, arkasına direkt karavan yapıyoruz.
Süper, evet.
İçini e, yapıyoruz daha sonradan.
Hı hı.
O şekilde de çalışıyoruz zaten.
Ee, orada da birkaç onunla birlikte şimdi çalışmamız olacak. Ama ben sana bunları göstermeyeceğim. Yine şöyle yaparım.
Tamam, ben sadece... Hı hı.
Biraz video ben çekerim. Daha sonra sen, sen gördükten sonra o videoları atabilirsin.
Tamam. Tamam.
Ama sana sürpriz olmasını istiyorum.
Gene de dükkanda böyle gösterebileceğimiz değişik şeyler var mı?
Tabii tabii orada orada şimdi e, belki e, yeni projemizi de aracımız gelirse çekiciyle gelecek o aracımız.
Tamam. Hı hı.
Yeni bir projemiz var. Onları gösteririz. İşte neler yapıyoruz orada anlatırız.
Tamam.
Offroad üzerine her şey yapılabiliyor bu arada orada. Orada çekim yapacağız zaten.
Tamam.
Ama sen bunun aşamasını görmeyeceksin.
Görmeyeceğim, tamam.
Ben aşamalarını çekeceğim. Bunu yaptıktan sonra göreceksin.
Tamam. Anlaştık.
Bu sana sürpriz olacak. Hala daha söylemedim ne yapacağım.
O zaman vallahi çok merak ettim. Bir gidelim bakalım nasıl bir yermiş. Sizlere orayı da gezdireyim.
Evet.
Ee, orada konuşmaya devam edeceğiz zaten.
Görüşmek üzere.
It's a beautiful day at the beach. I was losing my mind for about a week until I could call you up. I'll meet you at the waterline. Birds are flying up above. We both need a little love. Hiding a million different things. Waiting for the nighttime to see what it brings. And I'm still living deep in my head. And sometimes I feel my heart is dead. Maybe tonight, lay in bed, could I love instead? Yeah, I'm still living deep in my head. And sometimes I feel my heart is dead. Maybe tonight, lay in bed, could I love instead?
Evet, geldik.
Tekrar merhaba. <laughs>
Yolculuğumuzu yaptık.
Evet.
Ne yapacağız şimdi?
Şimdi e, çözüm ortağı kardeş firmamız Taarruz Offroad'dayız. E, burada da birlikte e, daha önce anlattım herhalde, zaten karavanlar yapıyoruz. E, içeride biraz anlatalım neler yapıyoruz burada.
Önce bir gezdirelim.
Gezdirelim.
Sonra ustamızla konuşturalım, tanıştıralım sizleri.
E, evet, ustamızı tanıştıralım.
Tamam.
E, buyurun geçelim.
Gel buradan gelelim.
Haber? Dur lan dur. Bir dakika.
Burada
Cenneti. Willys elli üç model.
elli üç model.
elli üç model.
Burada bir araçüstü çadır var.
Araçüstü çadır var. Ee, bunu mesela benim arabaya uygulayacağız. Bunu benim arabanın arkasına kapatıp üzerine pick-up'ını, Toyota'nın arkasına.
Pick-up'ın arkasına.
Üstüne çadır. Bu şekilde bir şey düşünüyoruz.
Hı hı. Burada daha çok böyle saç üzerine
Saç, e, şurada gösterebilirim. Tavan sepetleri.
şöyle.
Böyle tavan sepetleri, araca özel tampon.
Hı hı.
İşte e, ne bileyim e, çeki demirini koyabilecekleri yerler.
Hı hı.
Yani metal olarak ne düşünüyorsa, ne aklınıza geliyorsa yapabiliyoruz. Bu mesela bir karavan.
Karavan arkası.
Karavan arkası bu transitin üzerinde oturacak. İçi yapılacak daha sonra.
Böyle. Evet. Mesela bir kamyonetin arkasına bunu oturtturuyorlar.
Aha.
Karavan oluyor.
Aynen.
Kapatacak.
İçini, içini yapacağız sonra.
Evet.
Bir projemiz var ki o dillere destan olacak bir proje. Ee, Türkiye'de, dünyada tek olacak o da. Şu.
Bu kasa mı?
Bu kasa, bunu e, elli üç model bir Willys'in üstüne yapacağız.
Hı. Nasıl?
Arabayı e, bir görseniz burada dersiniz, şey yaparsınız ama ara, aracın bütün alt takımı, yürüyeni, motoru, her şeyi yeni, dış boyası her şeyi yapılacak, daha gelmedi. Bugün ya da e, pazartesi gelecek aracımızda. Bunu onun üzerine koyup karavan yapacağız.
Ya çeker mi bu? Yani güçlü mü o kadar?
V sekiz motoru var üstünde.
Öyle mi? Ha.
üç yüz beygirlik motor var.
Göstereceğiz mi onu?
Onu da gösteririz.
Sen beni çağır o yapılırken.
Tamam tamam.
Öncesi sonrası yapalım.
Güzel bir çekim yaparız.
Tamam.
Öncesi sonrası yaparız.
Hı
Dediğim gibi bu şekilde pop-up tavan mesela şu Transporter'ın tavanı.
hı.
Transporter'ın tavanına pop-up tavan, e, tavanı büyütmek için tamamıyla elektrikli bir proje.
Hı. O da çok güzel.
O tarz şeyler var. Seninkini anlatmıyorum.
Anlatmıyor musun?
Anlatmıyorum. Şimdi söyleyeyim, bahsedeyim biraz. Ee, bugünden itibaren Kaan'la yollarımızı bir müddet ayırıyoruz. üç dört gün kadar.
Haft- evet.
Ee, önümüzdeki hafta içini bulur muhtemelen.
Önümüzdeki hafta içine kadar.
O üç dört gün boyunca burada e, bir projem var. E, onu yapacağız. Bunu Kaan görmeyecek.
Ona da sürpriz olacak.
Evet.
Bakalım beğenebilecek, beğenecek mi? Ama e, Türkiye'de ve dünyada tek bir camper olacak.
Bak çok iddialı konuşuyorsun.
Çok iddialı konuşuyorum. Hiçbir yerde görmediğim bir şey olacak.
Allah Allah.
Evet.
Çok sabırsızlıkla bekliyorum vallahi. <laughs>
Yani dediğim gibi bizim orası showroom'du.
Hı hı.
Orada yapacağımız e, işler biraz kısıtlı. Demir bir
Artık orada yüzde doksan her şeyi bitirdik zaten.
bitirdik zaten. E, bundan sonra e, ustalarımızla e, birlikte e, burada vuruşlar olacak ama efsane bir şey olacak.
Can alıcı vuruşlar mı olacak? Çok sabırsızlıkla bekliyorum.
Beğeneceğine eminim ama dünyada da tek olduğuna olacağına eminim.
Evet.
Başka hiçbir yerde göremezsiniz.
Evet, bu arada sizle de tanıştırmak istediğim biri var. Ee, Ömer arkadaşımız. Belki tanıyanlarınız zaten vardır. Kendisi de ailecek YouTube, YouTube videoları çekiyorlar. Ee, daha çok doğa, kamp, karavan videoları çekiyorlar. Bereket ailesi değil mi?
Bereket ailesi kesinlikle.
Evet.
Ee, ya biz de bir karavanımız var. Ee, bu hayatı yaşamaya çalışıyoruz.
Hı.
Ee, güzel bir şekilde kamp yapıyoruz. Ee, Kaan abi sayesinde sağ olsun kanalımıza bekleriz.
İnşallah abone olun. Bakın güzel videoları var.
Yan komşum bu arada.
Evet, onu söyleyecektim. Çok ilginç bir tesadüf oldu.
Evet.
Ee, Selçuk dedi bak dedi seni biriyle tanıştıracağım.
<laughs> Sağ ol abi, teşekkür ederim ya.
Öyle vesile oldu bizim tanışmamıza. Ee, güzel bir muhabbetimiz oldu gerçekten. Şimdi şimdi bahsetmeyeceğim, girin videolarına bakın.
Yani şöyle... <laughs> Kaan abinin e, karavan işine girmesi beni gerçekten mutlu etti.
<laughs>
Hani takip ediyoruz tam köy hayatı falan.
Vallahi. Evet.
E, karavana başlayınca ben başta şaşırdım hatta. Selçuk'la konuştum. Dedim gerçekten mi falan. Çekme deyince <laughs> e, başta gittim yanlarına uğradım falan. E, hatta mutfağını falan beraber sökmüş, beraber sökmüştük.
Bir, beraber söktük. Emeği var bu arada.
Ay, <laughs> ya az, azıcık bir emeğim var.
Senin karavanda emeği var. Bayağı var. Bana yardım etti sağ olsun.
E, ama sonu sonu muhteşem olacak yani.
Şimdi beğendin mi son halini?
Ben gerçekten süper olmuş abi.
Evet.
E, Selçuk Bey'in de emeğine sağlık. Abi verdin mi?
Demin bir teaser verdim. Ee, artık şey yapmıyorum yani.
<laughs>
Bundan sonra Kaan'ı buraya sokmayacağım.
Bana sürpriz yapacakmış. Bakalım ne yapacak.
dört beş gün Kaan girmeyecek.
Ben, ben birazcık biliyorum ama söylemeyeceğim tabii ki.
Ee, dünyada tek bir e, camper olacak.
<laughs> Şunu ama şunun sözünü alalım. İlk kampı bize yapsın.
O, o tamam, o
İlk kampı,
Tamam
tamam.
ilk kampı
mı?
Tamam.
üçümüz birlikte gideceğiz. Yani
<laughs>
Tamam.
üçümüz derken ailecek, çoluk çocukla e, hep birlikte gideceğiz.
Aynen. Ee,
Onu da takip edin yani. Bize abone olun. He, evet.
abone şuralara bir yerlere koyuyorsun.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Bu arada şöyle ben de küçük bir şey vereyim. Ee, sizin karavan da bu karavandan değil mi? Ford.
Bunun, bunun büyüğü.
Evet, Ford Transit e, iki bin on altı model ama bunun daha büyüğü.
Hı hı.
E, evet, daha uzunu
Daha uzunu.
on yedi metre.
Hı hı.
on yedi metreküp. Kendimiz yaptık. Selçuk Bey'in de hani sağ olsun çok emeği var.
Hı hı.
E, evin önünde başladık biz e, karavan yapımına.
E, evet.
Ama şu an e, karavanımız da şeyimiz de gayet başarılı zaten.
Hı hı.
Evet evet. Sonra bir daha değişti.
E, sonra bir daha değişti. Şu an bir şeyler daha eklemek istiyoruz. Hani karavan işinin gerçekten ucu yok. E, biz de bu özgürlüğü seviyoruz zaten.
Hı hı.
E, fazla şey tüyo vermeyeyim. Kanalımıza abone olun.
Uğraşmaya da seviyorsunuz siz.
<laughs> Uğraşmayı seviyoruz. Abi dediğim gibi hani sizi takip ediyorduk zaten biz ama hani e, siz köy hayatından sonra karavana geçince Biz gerçekten mutlu olduk.
Hı hı. Hı Ya bizim de aslında gönlümüzde böyle büyük bir şey almak var ama bizim şimdi ya istiyoruz da işte hayvanlar şu an bizi
Hani <laughs> biz sizi bir gün motokaravana bekliyoruz o zaman.
Ama senin için maliyet aslında motokaravan.
bağlıyor. Belli bir hayatımız var.
Niye ona para bağladığın zaman şu an
Şu an için öyle, evet.
Ama biz motokaravancıyız abi.
için evet.
Biz motokaravana kesinlikle bekliyoruz.
Evet.
Tamam, çekme karavan okey abi.
Bir gün olacak.
Kesinlikle bekliyoruz. <laughs>
Önemli olan adım atmaktı benim için. Şu an bir giriş yaptım.
Evet. Hayatı beğendikten sonra zaten
Tabii tabii. Şu an bir giriş yaptım.
Ama çekme karavana gerçekten muhteşem oldu. Hani e, şey vermek istemiyorum ama ben e, ilk geldim. İlk videosu, ilk şeyine ilk katıldım.
ilk, ilk, ilk
Sonra bir, e, bir ay falan yoktum yani.
görevdeydi.
Aynen. Ondan sonra geldim baktım gerçekten apayrı olmuş.
Dış boyası yapılmış mıydı o zaman?
Dış boyası yoktu. Yoktu, yoktu.
Yoktu değil mi?
Hiçbir şey yoktu.
Evet.
Ben acayip beğendim. Muhtemelen yorum yazanlar pişman olacak.
<laughs> Bilmiyorum artık.
<laughs> Kesinlikle pişman olacak. <laughs>
<laughs> Şimdi ustamızla tanıştıracağız.
Ustamız Azerbaycan.
Ustamız nereli? Azerbaycanlı. O da ilginç bir şey.
Azerbaycan.
Çok hoşuma gitti.
Tam Azerbaycanlı.
Aslında kendisi mimar.
<laughs>
Öyle mi?
Evet. E, çizimleri falan kendisi yapıyor.
Azerbaycan'dan da çok takipçimiz var, izleyenlerimiz var.
Öyle mi?
Hepsine selam gönderelim buradan.
Hı.
Onlar da bence çok mutlu olacaklar.
Herkese selam bu arada.
Adı ne ustamızın?
Ruslan, Ruslan Bey.
Ruslan.
Hı, Ruslan Bey.
Ruslan Usta ile sizi biraz sonra tanıştıracağız.
Umarım röportaj yapar. Hani <laughs> umarım şey yapar.
İnşallah yapar. <laughs>
Normalde iş yaparken falan şey yapar da.
Ya bırak ya böyle biraz.
Ya bırak, ya bırak falan der. Ama umarım röportaj yapar diye tahmin ediyorum. <laughs> Çok iyi birisi.
Ustamız ne bileyim geldi.
Ustamız geldi. Usta kolay gelsin. Çalışmalarını, çalışmalarını gösterdik. Ee, çok güzel çalışmaları var değil mi?
Evet.
Teşekkürler.
Usta yapacağız mı? Selçuk bana bir sürpriz yapacakmış.
Evet.
Söyle, söylemiyorum ben ne yapacağımızı.
Ee, ne olacağını bilmiyor.
Var, sürprizimiz, sürprizimiz var.
Hı. Şey, kısaca şöyle anlatalım.
İnşallah onu.
Sen Azerbaycanlısın değil mi?
Evet, Azerbaycanlıyım.
Çok oradan bak takipçilerimiz var. Hemşerilerin çok. Onlara buradan selam gönderelim.
Eyvallah. Buradan herkese selamlar. Hemşerilerime selamlar.
Onların da şu an çok hoşuna gidecek zaten.
<laughs> Selamlar.
Ustamızın adı Ruslan değil mi?
Ruslan Rahmanov.
Hı. Çok güzel. Ee, sen burada
Biz Tarz, Tarz Offroad olarak e, iki sene önce başladık İzmir'de. E, genelde şey, arazi araçları e, modifiyelerini yapıyoruz. Yükseltme olsun, işte değişim olsun. Onları yapıyoruz. Şimdi de e, karavan sektöründen de bizden istekler geldi. O konuda talep oldu.
talep oldu.
Evet, o konuda da şimdi yardımcı olmaya çalışıyoruz müşterilerimize.
Hı hı.
Genelde müşterilerin isteğine göre yapıyoruz. Kendi projelerimiz, kendi çizimlerimiz de var.
Sen aynı zamanda mimarmışsın herhalde.
Tasarımcı mimarım kendim.
Hı hı.
Hem de e, Azerbaycan Edebiyat öğretmeniyim.
Çok güzel.
<laughs> İkisi de var.
Ne öğretmeni?
<laughs> Azerbaycan Dili Edebiyat öğretmeniyim.
Ha, süper.
İki, ikisi de var. Yani zaten şeyler, bütün çizimler, mizimler, bunları e, yapmak, etmek, o tasarımları tasarlamak, elemek hepsi oradan geliyor. Yani oradan ilham.
Sen mi kendin mi çıkarıyorsun?
Hepsini kendim tasarlıyorum, kendim çıkarıyorum.
Mesela bunları hep sen mi kendin çıkarıyorsun?
Kendi.
Tabii tabii. Hep kendim çalışıyorum, bilgisayarda
Harika ya.
Kendi çizimleri.
kendim çiziyorum.
Aha.
Kendimiz yapıyoruz.
Süper işlem var usta. Sonucu hep beraber, ben de dahil, bütün izleyenlerimiz merak ediyoruz.
Evet.
İnşallah.
İnşallah çok güzel bir projeyle sizi e, yani heyecanlandıracağız. Daha doğrusu sürpriz olacak sizin için.
Evet.
<laughs> Yani hatta ben desem e, Türkiye'de belki de yok öyle bir şey yani.
Daha sonra e, sel...
Dünyada yok abi bence.
Olabilir, olabilir.
<laughs> İddia, iddialı konuşuyorum.
Çok iddialı konuşuyorum. Türkiye'de yok kesin.
Türkiye'de kesin, dünyada da yoktur.
<laughs> Kesin Türkiye'de yok. Dünyada belki olabilir, belki.
Ya belki vardı da bulamayız yani. Nadir.
Araştırmadık, araştırırız onu da. <laughs> Sıkıntı yok.
Evet. <laughs>
Tamamıyla kendi düşüncemiz.
Onu da araştırırız aynen.
Ne zamana biter usta? Tahminen.
Yani şu anki işimiz yoğunluğa bağlı. Bir de yani onun üzerinden sıfırdan şeyler yapacağız. Ee, yani üzerine tasarımlar e, konuşacağız. Birlikte yani e, Selçuk Usta'nın da yani konuşmalarımız olacak.
Hı hı.
Baya bir yani şeylik, nasıl diyeyim size? Ee, yok ince iş demeyelim de yani tartışacak mevzularımız var, onları konuşacağız.
İnce işler mi var? Tamam.
Yani iyi bir şey çıksın ortaya, iyi güzel bir şey yapalım. İyi şey de yapmamız için tartışmamız lazım, düşünmemiz lazım, karar vermemiz lazım ki tek seferde tek işi yapalım.
Evet. Yani haftaya mesela, haftaya biter mi yani? Bir hafta içinde falan.
Ee, başlarsak evet.
Biter, evet.
<laughs>
Pazartesi
Usta bizi,
Söz vermeyelim, söz vermeyelim
salı başlarız.
bizi sabırsızlandırma çok fazla ya.
şimdi yalancı olmasın. Yok yok yani en erken zamanda halledip şey edip bitiririz.
<laughs> Tamam. Tamam.
Yani önemli olan işe başlamak. Başladık mı zaten hemen bitiririz onu.
Hı hı.
Sıkıntı yok.
Evet.
Senin var mı söylemek istediğin Selçuk?
Merakla bekleyin diyorum.
Güzel olacak değil mi?
Güzel olacak. Sürpriz olacak. Merakla bekleyin.
Artık bundan sonrasında ben görmeyeceğim.
Evet.
Ee, anca almaya geldiğimizde detaylı gene göstereceğiz.
Son, sonucunu da göreceksin artık. Aynen. Evet.
Çok sağ ol usta. Eline koluna sağlık, emeğine sağlık.
Rica ederim. Sağ olun. Herkese selamlar. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.